Bugün 6 saat ders çalıştım. Böyle. Yaptığım şeyleri hızlıca bir anlatayım. Dilko'nun dergilerinden bir tanesi, kelime dergisi. İlk 50 kelimeye çalıştım. Sonra buradaki örnek, boşluk doldurma vesaireleri çözdüm. Bu da kelime için bir defterim. Çalışırken ipucu vesaire kullanarak çalışıyorum. Bir saat bu. Bir saatte daha önce okulda ezberlediğimiz bu kelimeleri tekrarladım. Unuttuklarım varmış. Bayağı unuttuğum varmış. Biraz böyle çalıştım. Sonra şurada kitap bu. Buradan cümlede anlam çözdüm. 8 test olması lazım. Yarın da bunun 8 tanesini bitireceğim falan. Hop. Ya 70 soru falan herhalde, bilmiyorum işte yani. Bir iki saatte bunu çözdüm ve yanlışlarıma baktım. Saçma sapan yanlışlarım var. En son fizikten konu anlatımı izledim. Tabii Türkçeden de konu anlatımı izledim ama yani bir sürü şey izledim bugün, yani hatırlamıyorum. Ya hocaların adını. Ya bu kitap çok kolay. Kolay ve 7 test işte fizik bilimine giriş, TYT fiziğe başladığım için çözdüm bunları da. Ben garip garip bazılarını düzgün çözmemişim. Herhalde verimlilik gitti orada. Hop. Aldığım notlar. Çok da önemli değil şu an. Ya 6 saat çalıştım. Hedefim 7 saatti ama olsun yani daha. Bismillah. Şöyle. Hop. <sighs> Neyse işte ya. Bakacağız. Ben bilmiyorum. Yani ne kadar kelime ezberlesem ezberleyeyim yine de bir şeyler eksik gibi hissediyorum ya. Bakacağım.